Abiler ve ablalar, uzun bir aradan sonra tekrar sokaklara inmenin ve seti kurmanın mutluluğu içerisindeyiz. Sizlere kavuşacağımız günü biz de iple çekiyoruz.
01 kendimizce yaptığımız küçük bir projeyken sayenizde büyüdü.
Reis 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 reis. Reis. Cevap versene lan amına kodum. Oo işte bu. Reis aileye alım var mı ya?
Vallahi bilmiyorum ki. Sorayım ben.
Sorsana bir Discord kasından. Mete yapma da sıkıntı olmasın ama Discord'dan sor.
Alo.
BVM'yi götüne soksam ne yaparsın?
Sokamaz.
Yaptım bile.
Yok, yapamaz.
Yaptım bile bak şu an götünde. Çıtır salla böyle.
Yapamaz. Yapamaz.
Ne oğlum?
Arabanın içindekini yapabilirsin ama.
Arabanın içindeki kim, annem mi?
O senin baban.
Aleykümselam da sana bir soru soracaktık. Röportajdayız da şu an. Reis hiç götten verdim mi?
Yok. Sen verdin.
Yok anneni siktim ama. Kan içme lan. Oğlum uza ne küfür ediyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Annesini pompaladın. Ne yapıyorsun sen? Yani şunu yapamıyor muyum ben?
Yanlış yanlış yanlış.
Ya git kıyafetçiye git ya, bu tip ne amına koyayım.
Benim amirime.
Sikcin kanka.
Ben sana demiyorum oğlum, ben bu şu şeye diyorum.
Bana mı diyorsun? Ananızı götüne Lan beyaz saçlı.
Yok kanka ne yapıyorsun?
Efendim.
Yiyorsa yapsınlar, ne diyeyim.
Çıplak gezmeye utan. Bir dakika. Hı hı. Bir dakika şu üstümü giyinip geliyorum hemen. Arayayım ben. Alo patron. Mekaniğimiz çalışmıyor da ne yapacağız? Müşteri geldi. Oraya mı gelelim? Bir dakika bir sorayım. Beyefendi patronum iskeledeymiş de diyor dükkanı kapattım ben, gelsin burada yardımcı olalım diye.
Tamam.
Nasıl çıkacağım buradan? Beyefendi?
Nereye bastım ben?
Yanlışlıkla sırtladım da size. Beyefendi ne oldu?
Ne yapıyor lan bu?
Sesim geliyor mu?
Lan? Geliyor da benim karaktere bir şey oldu.
Yani karakter bir değişik bir şeyler. <laughs> Oh, deniz de güzelmiş ha. Allah rahmet eylesin. <laughs> Arabayı da alak kaçak amına. Bas dayı bas dayı bas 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 bas. Alo.
Alo.
İçen mekanik aktifmiş.
Aktif.
Ne oldu aç? Amına koydum. Oh my god. Arras biçeci.
Alo.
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 Beyefendi Porsche ananızı yatıp siksem ne yapabilirsiniz?
Babanı yapabilirim.
Düşünme anneni sikerim seni. Alo Mehmet abi. Abi bu kırmızı tubok nereden alınıyor ya?
Kardeşim gel mekanımıza var.
Neredesiniz?
Dur konum atayım.
At hemen abi, geliyorum.
Tamam gel. Arka tarafta da giriş var, önden de gelebilirsin.
Arkadaşım hoş geldin.
Tamamdır, geliyorum. Mehmet abiye götürsene beni ya.
Gel kardeşim
bak şu gözlüklü kardeşim seni götürecek.
Gel kardeşim.
Geliyorum geliyorum.
Kardeşim, Gel kardeşim gel.
Mehmet abi bu işte başkanım.
Mehmet abi sen misin? Mehmet abi seni çok aradım. Tam.
Kardeşim senin kıyafetlerin nerede?
Abi soydular beni. 6 yıldır seni arıyorum.
Kaç?
6,5 yıldır.
6,5 yıldır bizi arıyorsun.
Başkanım, kayıp
Maşallah.
Evet abi.
çocuğunuz mu?
Gel bir dur be.
Uf sağ ol abi. Çok heyecanlıyım şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Reis.
Ne oldu? Ne oldu?
Geceliğine kadar ya. Abicim hadi hayalimi gerçekleştirecektik.
Hadi.
Kabul etsene abi.
Oo.
Hatta senin istediğin yere bırakacağım.
Nereye bırakacaksın?
Nereye istiyorsun?
Annenin yanına istiyorum.
Ben de senin ananın amını sikim. Orospunun çocuğu.
Konuşma lan.
Ananı doğurananı sikim.
Konuşma lan. Sarı sayfalara ne atmıştınız?
Ne yapmışım?
Bir şey atmıştınız ama.
Ne yapmışım?
Bilmiyorum, annenizi attınız herhalde.
İsmin ne senin ya, bana söylesene.
Ne yapacaksın?
Söyle söyle, ismini söyle.
Senin hasım bir tane çeten var. Çete var biliyor musun?
Benim bir çetem yok. Ben hiçbir ailem.
Çeten yok mu? Oo. Ya da geleceksin. Ne yapacaksın biliyor musun? Ne oldu yarram? Ne oldu? Resminin çocuğu. Resmin çocuğu. Gel lan buraya.
Ya kanka siktir git la.
Reis pardon, alınmadın değil mi?
Kanka hadi ikile buradan.
Alındın mı?
Kanka gider misin?
Reis alınmadıysan gideceğim. Alındın mı? Alındın mı reis? Ananı sikeyim. İzle şimdi <laughs> amına gerilip gerilip koy. Lemene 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 lemene. Geliyorum dayı. Dayı geliyorum. Oo. Nasıl geldin öyle? Oo.
Manitanı siktim ah, manitanı siktim ah, manitanı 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 siktim ah, manitanı siktim ah, arabaya attım, arabaya attım ah, arabaya attım ah, arabaya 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 attım ah, arabaya attım ah, ah. Manitanı siktim ah, manitanı siktim ah, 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 babaannenin ağzı ah, babaannenin ağzı ah, babaanne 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 siktim ah, babaanne siktim ah, babaanne babaanne siktim ah, manitanı siktim, babaanneni siktim, arabanı siktim ah, manitanı siktim ah, manitanı.